Tamam. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Akşam yürüyüşü köpeğinizde ama bir de tatsız olaylar yaşanmış. Önce bir sizden dinlemek isteriz.
Teşekkür ederim. Evet, hem bir taraftan bana denk geldiği için gerçekten mutluyum. Hem de çok şaşkınım. Böyle konuşmak şu anda kolay geliyor tabii ama dün gerçekten benim için çok tuhaf ve zor bir gündü. Yani düşününce bile hala inanamıyorum ben böyle bir şeye nasıl denk geldim. Demek ki neler oluyor bu kadar hani eğitim düzeyi yüksek bir yerde, bu kadar bilinen bir yerde böyle bir zorbalığa uğradıysam ben normal insanların hani daha farklı şartlarda yaşayan insanların ben nelere uğrayabileceğini hayal bile edemiyorum açıkçası. Onu söylemekle başlamak istiyorum ve dün ben buradan yine her zaman olduğu gibi köpeğimi aldım. Evimden çıktım, havlumu omzuma attım. Geldim 5 dakika oturdum. Şu teknenin bağlı olduğu yerde ve köpeğimi kucağıma alıp denize atladım. Onu yüzdürdüm biraz falan. Yani şöyle bir maksimum 20 metre falan ilerlemişimdir yani. Hani kulaç bile atmadım öyle söyleyeyim ki bunları da açıklıyorum. Hiç mecbur da değilim. Yani ister yüzerim, ister yüzmem, güneşlenirim, güneşlenmem. Hani burası benim evim var burada. Evim olmasa da burası bir deniz.
Evet.
Yani hani burada ben kendi adıma konuşmuyorum. Yoksa ben bu konuyu kendi içimde de hallederdim. Ama gerçekten emsal bir karar olmasını çok arzu ederim. Amme hizmeti olarak görüyorum bunu. Çünkü gerçekten her yerde kendini, kendi kurallarıyla kendi cumhuriyetini yaratmaya çalışan ya da kendi adaletini kendi sağlamaya çalışan insanlardan yıldım. Ben çocuk yetiştiriyorum, sorumluluğum var. Bunları ben yapayım, bu insanlarla ben uğraşayım ki çocuklarımız uğraşmasın. Benim gerçekten artık konum bu. Denize girdim, biraz yüzdük. Çıkıyorum, çıkacağım. Marco da benden biraz ileride gidiyor. Daha hareketli bir şekilde gidiyor. Bir geri gidiyor, bir ileri gidiyor. O sırada ben bir anda sola bir döndüm. Şimdi bakın gerçekten anlatması o kadar böyle şey geliyor ki o anda ama yaşarken kayık bile geliyor olsa üstüne ne oluyor dersin. Çünkü motorlu bir araç ve hızlı bir şekilde iskeleye bir anda dalış yaptı. Ben seslendim, beyefendi köpeğim var. Köpeğime doğru gidiyor. Gözümün önünde köpeğime doğru basıyor adam. Beyefendi biz varız, köpeğim var, bir şeyler yapıyorum. Hem el kol yapıyorum galiba, hem sesleniyorum.
Hiçbir tepki yok. Yani başını bile şöyle çevirip bakmadı. Bir an böyle gerçekten görünmediğimizi falan düşündüm. Yani biz burada yok muyuz acaba <laughs> falan diye böyle bir yani benim kafamı karıştırdı yaptığı hareket. Yani çünkü ben akıl veremem böyle birinin, yani böyle bir insanın bir insana böyle bir şey yapabileceğini akıl veremeyeceğim için. Neyse geldi bir güzel yanaştı, bağladı teknesini. Ben o olayın şokunu yani atlatmaya çalışıyorum. Köpek ölmedi falan, hani bir şey yaşamadık orada falan diye böyle şükrediyorum. 20 saniye artık ne kadar, 31 dakika mı geçti, bir şey oldu. Ben yöneldim çıkacağım ve dedim ki ben pazar günümü şey yapmayacağım, mahvetmeyeceğim. Bu yaştaki bir insana ben artık kuralları öğretecek değilim falan diye kendi kafamdan düşünüyorum bir şeyler derken beyefendi güverteye çıktı. Ben de böyle yüzüyorum iskeleye doğru. Bir daha dedi sizi burada görmeyeceğim dedi. Bakın ben yani şu an gülüyorum ama inanamıyorum. Yani bu böyle bir hadsizlik, böyle bir kendini bilmezlik ben hiçbir yerde duymadım, görmedim. Yani vardır mutlaka ama gerçekten çok abesle iştigal bir şey bu. Kaldı ki %100 haklı olsa bile, yani burası 7 sülalesinden ona miras kalan bir iskele bile olsa, ben ya bir de bir insan köpeğiyle denize girdi diye senin iskelen dahi olsa sen üzerine tekne sürüp bir daha sizi burada görmeyeceğim diyemezsin.
Denize karışamaz.
Böyle bir şey diyemez. Kimse kimseye diyemez böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Sen benden böyle bir durum olsaydı sen benden şikayetçi olacaksın. Ben bunu kabul etmeyebilirim çünkü dediğiniz gibi denize girebilirim buradan. Benden şikayetçi olacaksın. Devlet bana diyecek ki buradan denize giremezsin. Ben o zaman buradan <laughs> denize girmeyeceğim ve senden özür dileyeceğim. Bu bu kadar basit bakın. Kendi kendinize adalet aramayın. Kendi cumhuriyetlerinizi kurmaya çalışmayın. Kaldı ki burası illegal bir iskele. Ben buna laf etmiyorum bu sitenin bir malik sahibi olarak. Niye bu iskeleyi buraya koydun? Bak ben köpeğimle gireceğim. Ben de o zaman bir tane buraya iskele kurayım. Değil mi? Kıyamet koparırlar.
Evet.
Heh. Ben buna bir şey demiyorum. Sesimi çıkarmıyorum. Komşuluk var. Beni rahatsız eden bir şey yok. Ama sen diğer plajlardan denize köpekle giremiyorum, şuradan denize gireceğim diye de sen benim üzerime tekneyi süremezsin. Ben sizi bir daha burada görmeyeceğim diyemezsin. Şimdi ben onu bir daha burada görmeyeceğim mesela. Şimdi bu oraya gidecek bu konu. Çünkü bu iskelenin ben bütün her şeyini araştırtacağım. Bu tonozlar nasıl bağlanıyor? Burada müdür varmış çünkü. Bakayım neyin işletmesiymiş bu? Müdürle beraber benim başıma geldiler çünkü. O zorbalığı beraber yaptılar.
Hmm.
Müdürmüş. Neyin müdürüsünüz siz dedim. Bir de bir adam her gün görüyor burada. Köpeği seviyor ama öteki adam o kadar arogan ki belli ki herkesi korkutan bir insan. Onun yanında beni ilk defa görmüş gibi falan davrandı. Ben siz dedim şaka mısınız? Ne yapıyorsunuz burada yani? Çete misiniz siz dedim. Neyse.
Ben dedim nasıl beni görmeyeceksiniz burada, siz ne hakla dedim, burası sizin iskeleniz mi dedim. Evet dedi. Ha dedim ben tapunuzu göreceğim o zaman dedim. Ben şimdi denizden çıkıyorum, tapunuzu gösterin bana dedim. Kaldı ki demin dediğim gibi sizin iskelenizde olsa buradan denize giren bir insana bu şekilde davranamazsınız dedim. Bu terbiyesizlik, hadsizlik, bu her şey. Bu sizin suç, benim canıma kastettiniz siz dedim. Benim köpeğimin canına kastettiniz. Neyse dur, çok dolaştırıyorum şimdi konuyu. Dur da dur. Anlatıyorum bir daha. Şuradan başlayacağım. Geldi, park etti. Ben güverteye çıktım. Ben özür dileyecek zannediyorum. Bir daha dedi sizi burada görmeyeceğim. Ben dedim ki burası hayırdır sizin iskeleniz mi? Evet dedi, tamam ben tapuyu göreceğim dedim. Tapuyu görünce dedim siz beni şikayet edersiniz. Devlet buradan giremezsin derse ben sizden özür dileyeceğim ve girmeyeceğim. Ama dedim bu iskele dedim sizin değil ise, çünkü ben biliyorum buranın illegal bir iskele olduğunu zaten. O zaman siz ne yapacaksınız dedim. Siz bence onu düşünün. Bir hareket istediğine söyle. Biraz da yurt dışı bağlantılı bir beyefendi galiba. Şimdi de telefonlarına ulaşılamıyormuş. Kaçar gider zaten bunlar böyle. Burada orada yapamadıklarını, yurt dışında yapamadıklarını bu insanlar buralarda yapıyor. Sonra da yurt dışlarına kaçıyorlar. Bu hep böyledir. O yüzden bu kadar rahatlar herhalde. Neyse sonra bu müdür dedikleri insan geldi. Burada suya girmek tehlikeli dedi. Ya dedim siz ne kadar ciddiye alıyorsunuz kendinizi, ne oluyor? Ben şurada denize girmişim, bu beyefendi kadar tehlikeli hiçbir şey yok şu an burada dedim. Dur bir daha anlatıyorum, vallahi kafam karıştı. En önemli detay onu anlatacağım.
Önemli değil.
O kadar şeyim ki inanın demoralize oluyorum ki bir de çok konuştum bugün bu konuyla ilgili şey oldum.
Önemli değil bir daha.
Bana unutturmayın, şeyi söyleyeceğim. Hı. Tekneyle üstüme gelme olayının açıklamasını söyleyeceğim. Park etti teknesini. Ben bir anlam vermeye çalıştım ne oldu diye. Sonra da pazar günümü bozmayacağım. Dedim görmezden gel, çık evine git. İşte hep böyle yapıyoruz zaten. Bu yüzden oluyor bunlar da. O sırada beyefendi güverteye çıktı. Sizi bir daha burada görmeyeceğim dedi. Ben ondan özür beklerken <laughs> bir daha sizi burada görmeyeceğim diyor. Yani bu nasıl bir şuur kaybı? Kimsin sen? Kim olursan ol ayrıca. Nasıl olabilir böyle bir şey? Dedim burası sizin mi vesaire. Burası dedi tehlikeli girmek için suya dedi. Ha şimdi anladım dedim. Siz dedim buranın tehlikeli olduğunu bize bizzat dedim yaşatmak için üzerimize tekne sürdünüz dedim. Şimdi anladım dedim. Çünkü az önce ben olayı anlamaya çalışıyordum. Hani ne oluyor burada ha diye anlamaya çalışıyordum.
Tehlike nerede?
Hani bu tekne buraya girdi biz gözükmüyor muyuz diye düşünürken siz meğersem dedim bize ders vermek için üzerimize sürdünüz. Şimdi anladım oldu dedim. Yo dedi ben sizi görmedim dedi. Ha o zaman daha büyük problem dedim. Sen gözün görmüyor, kulağın duymuyorsa kaptanlık yapamazsın dedim. Bir de gördüğüm kadarıyla sizin bir öfke kontrolü probleminiz de var dedim. Ben sizin kaptanlığınızı da sorgulatacağım dedim.
Ben iki tane çocuğumu burada büyüttüm. Dünya kadar çocuk var burada. Bu burada değil başka yerde de olsa, dünyanın neresinde olursa olsun ben burada ev sahibi olmama rağmen bu haksızlığa, bu terbiyesizliğe uğrayabiliyorsam ben gerçekten diğer insanların, diğer aile bireylerimizin, eşimizin, dostumuzun, insanların neler yaşadığını tahayyül bile edemiyorum. Ve benim adalet duygum gerçekten çok yüksek. O yüzden belki de ilahi bir şekilde bana denk geldi. Belki daha önemli bir olayı engelledik. Sonunu bırakmayacağım bu işin. Ben bunu kişiselleştirmeyecek kadar da olayları bilen, gözlemleyebilen bir insanım çok şükür. Ama normal şartlarda bu kadar travmatize bir olay kolay atlatılabilecek bir şey değil. Benim yerimde başka biri olsaydı eminim bu beyefendiyle hiç uğraşmadan korkup tasını tarağını alıp giderdi. Çünkü bunlar buna alışmışlar. Ama maalesef bu şekilde olmaması için elimden geleni ben yapacağım. Emsal bir karar çıkmasını çok arzu ederim. En azından bu şekilde davranış bozukluğu olan insanlar birilerine davranırken, bu tip hareketlerde bulunacakken bir kere daha düşünsünler.
Konu yargıya taşınacak anladığımız kadarıyla.
Tabii ifade verdim. Kendisi telefonlarını kapatmış, ulaşılamıyor şu an beyefendiye. Ama inanın hiçbir şey bile olmasa bu beyefendi, çünkü birkaç tane daha böyle olayı varmış zaten daha önce de bu şekilde arogan davranışları. Artık bir daha bunu yapamayacak yani ona eminim. Çünkü böyle insanlar biraz vitrin için yaşar. Şimdi bunun tersini ispat etmek için çok iyi bir insan haline dönüşebilir diye düşünüyorum. Ona vesile olur umarım. Çünkü gerçekten ben bizler, yani bizim gibi birçok insan var böyle düşünen. Bu kadar dikkat eden, bu kadar kediyi, köpeği, kuşu, ağacı incitmemeye çalışarak yaşamı devam etmeye çalışırken ben bunları yaşamak zorunda değilim. Bu kaptanlık, şoförlük, anne babalık gerçekten ehliyete tabi olmalı ama gerçekten psikolojik ehliyete. Yani herkes anne baba olamayacağı gibi sürücü de olamaz, kaptan da olamaz bence. Olmamalı.
Geçmiş olsun diyelim.
Çok teşekkürler hepimize.
Çok büyük geçmiş olsun.
Dediğim gibi umarım herkesin de kolaylıkla sığınabileceği, bu kadar haydutça, bu kadar böyle hoyratça kimsenin kimseye davranamayacağına iyi bir örnek olur umarım.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Barış, şu sen en yukarıya çık da.